Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz steroid. Steroidle alakalı genel bir video yapacağım size. Hani kullanıp veya kullanmamak tabii ki takdir işi ama en azından e, yanlış kullanımın önüne geçmek için temel bir video çekeceğim. Hani kullanacaksam ne yapmalıyım, illaki kullanmalı mıyım? E, bunlar için size ışık tutmaya çalışacağım. Şimdi yapılan yanlışlardan biri çok erken steroide başlamak. Şimdi bunu size şöyle açıklayayım. Şimdi on altı yaşındaki bir kardeşimizin zaten on yedi yaşında e, testosteron seviyesi çok yukarıdadır. Bunu unutmayın. Zaten Allah tarafından ilaçlısınız. E, ha gelişmiyorum diyorsanız eğer, gelişmeme sebeplerini steroid kullanmakla alakalı aramayın. E, mutlaka beslenmede ve egzersizde hatalar vardır. Egzersiz yapmayı öğrenmek zaten yıllar alıyor. Onun için İlla ki biz yapın diye sizi yönlendirmiyoruz. Fakat yapacaksanız da antrenman hakimiyetiniz ve beslenme hakimiyetiniz yüzde yetmiş oluşmalı. Ki kullanacak e, kişinin bir belli bir gelişimde olması gerekiyor. Şimdi siz bu işi natürel beceremeyip hiç gelişme sağlayamadıysanız e, ilaçla da bu iş olmayacaktır. Bunu bilin. Ne yazık ki dost acı söyler ama ne yazık ki bu olmayacak yani. O hani çünkü biz bile beş yıl sonunda bile antrenman hatalarımız vardı. Hani siz belki biz biraz <laughs> yeteneksiziz ama siz çok yetenekli bile olsanız bir iki yılda antrenman, o barı tutup işte halteri tutup o hakimiyeti, dumbbell'ı tutup hakimiyeti sağlamak yıllar alacak. Yani aslında anlatırken hep egzersiz ve beslenmeye dönüyorum. Çünkü inanın bizim işin hani yüzde yetmiş şu falan filan deriz de yüzde yüz antrenman ve beslenme yüzde yüz verimlilikte olması lazım. Ki zaten steroid kullandığınızda da bu iş böyle olmalı. Onun için hani steroid aslında en son nokta ve belli bir e, yaş kriteri gerektiğini düşünüyorum. Yani e, hadi en erken yirmi yaşlarında falan olması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii çok böyle spor yaşı erken olanlarda başlayanlar var. Tabii kişisel tercih ama lütfen natürel limitlerinizi zorlayın. Natürel limitler çok ileride. İnanın yani örnek bir sürü öğrencim var. Yani şöyle yanımızda kullanıp hiçbir şey yapamayan, natürel de inanılmaz yerlere gelmiş arkadaşlarım var. Onun için hani e, steroidi can simidi olarak düşünmeyin. Bu bir can simidi değildir. Yani sizin o hani yanlış anlamayın işte bu e, natüreldeki başarısızlığınız Başarılı hale getirmeyecektir. Onun için tamamen gelişime odaklı bir durum varsa, profesyonel hedef varsa bize yapın veya yapmayın, bunun okeyini vermek bize zaten düşmüyor. Ama karar ver-, verirken bin kere düşünün, bir kere karar verin. Ee, ve şunu söyleyeyim. Bu şartlarda Türkiye'de boşluk olduğunu düşünüyorum ama hani gerekli doktor yani kontrolleri yapılıp tüm hormonlara baktırılıp başlamakta fayda var. Ve kür sonu tabii onu hiç söylemiyorum bile. Kür sonundaki işte e, hormon dengesizliklerini takip etmek için veya işte sağlıklı duruma geçiş nasıl sağlayabildim, o durumlar için de bir doktor kontrolü gere- gerekir. Yani bir de kaynağın az olması steroidle alakalı bir şey. Şimdi bu çok legal bir durum değil. Onun için kaynaklar biraz karışık. Yani kim doğru söylüyor, işte kim yanlış söylüyor, bunu anlamanız çok zor. Çünkü kaynaklar işte anabolik kitapları da olsa ne yazık ki biz bundan muzdaribiz. E, bu bilime hizmet eden bir durum değil. Onun için hani bilimsel bir veri ve kaynak bulmak çok zor. Bunda ne yazık ki işte tecrübe etmiş insanlar, eski sporcular veya bu işin uzmanı doktorlar tarafından incelense de çok böyle bilimin hizmet ettiği tam bir durum değil. Onun için bilgi karışık. Size şunda da bir tavsiyem olacak. Video izliyorsunuz veya işte bir kaynak okuyorsunuz. Tav- tavsiyem şu: YouTube, e, Fikret Becan da tam doğruyu söylemeyebilir ama milyonlarca insan var. Analiz yeteneğinizi geliştirirseniz çok daha iyi olacak. Yani işte eksisi artısı, bu adam ne diyor, işte bilmem ne diyor. Bu dediklerimizin üzerinden araştırma yaparsanız YouTube bir mozaik, çok büyük fırsatlar tanıyor bize öğrenmek için. Ee, bu öğretileri beyninize kazayın ve işte bu böyle demişti, bunda toksit etki bu vardı, teknik videolar olacak. Çünkü şöyle oluyor, şunda çok haklısınız. Bir e, steroid maddesiyle alakalı beş yorumda farklı olabiliyor. Aslında doğru tektir. Onun için onlarca, yirmiler, otuz, yüzlerce insanı seyrederseniz hani bu doğru hangisinde fazlaysa yani matematik olarak tabii ki o doğrudur. Onun dışında e, işte kürlerde çok düşük dozlarla başlamanızı tavsiye ederim. E, lütfen böyle ağır ağır ilaçların geliştireceği kafasına şey yapmayın. Bu da şimdi natürel bir yere kadar geldiniz. Bu da başka bir boyuta geçiş, aslında tamamen farklı bir dünya. Ee, ve şöyle, bunun da videosunu çekeceğiz ama hani aklınıza takıldıysa şöyle söyleyeyim. Bir kere yaptım ben bundan, işte bunu aldım, sonra devam etmeyeceğim. Ne yazık ki bu hormonal oyunda e, bağımlılık kısmı var.
Yani bu işi hele tam tersi başarısız olduysanız belki komple de sporu bırakabilirsiniz ama başarılı olduysanız bir bağımlılık, bir o antrenmandaki pump hissini yaşayan insanlar buna ömür boyu devam ede- edecektir. Ha, peki ömür boyu devam edeceğiniz bir işi ağır ilaçlarla e, sona erdirmek yerine sağlık çerçevesinde kontrol ederek ömür boyu yapmanız mümkün. E, şimdi istatistiklere bakacak olursak e, tabii ki çok yüksek yan etkiler de olsa hani biraz yüreğinize su serpeyim. Çok dikkatli yapılırsa bir ömür yapan insanlar da var. Bir senede spor hayatınızı da bitirip bir ömür dikkatli bir şekilde de yapabilirsiniz. Bunda da altın kural çok dikkatli ve kontrollü gitmekten geçiyor. Ee, onun dışında toparlayayım. Ee, tabii ki bu çok video çekeceğiz. Bundan sonra iki üç günde bir video koymaya çalışacağım. Ee, ilk videomuz bu olsun. En azından size başlayıp başlamama konusunda bir ışık tutar inşallah. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.